Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ilk videom ve ilk Among Us videoma hepiniz hoş geldiniz. Ve gördüğünüz gibi Among Us oynuyoruz. Among Us videosunun aha imposter'ız. Arkadaşlar. Çok canlar yanacak burada. Şöyle numara yapalım. Arkadaşlar bu tür videoların daha gelmesini istiyorsanız ve istediğiniz oyunları, istediğiniz oynamamı istediğiniz oyun varsa altlara yorumlara yazabilirsiniz. Ve like atıp bildirimleri açabilirsiniz. Abone olmayı da sakın unutmayın. Aha sabotaj vermiş zaten. Şöyle sabotajı yapalım. Neresiydi? Ha, burasıydı. Burayı kapatalım. Burayı kapatalım böyle. Her yeri kapatalım abi. Benim de kill almam lazım ona yardımcı. Oha, iki kişi. Ama ben orayı kapattım, acaba nasıl girdi ya? Hiç böyle belli etmeden. Ben bu adamı öldüreceğim oğlum. Niyeyse kafama taktım. Benimki beni mi suçluyor ya? İngilizcem çok fazla yok. Ne dediğini anlamıyorum. Beni suçladı bence, o yüzden ben direkt onu veriyorum. Vay be. Böyle arkadaşlar edinince. Evet arkadaşlar, ben yeni bir tura girip tekrar geliyorum. Evet arkadaşlar. 5 kişi de başlatıyor. Vay. Tabii 5 kişi olunca onun imposter olma ihtimali yükseliyordur. Hadi be. Bakalım navigasyonda bayağı görevimiz varmış. Şöyle şunu şöyle.
Bunu böyle. Şöyle şunu da bekleyelim. Evet. Şöyle bir devam edelim. Arkadaşlar video çok uzun olmasın diye biraz durdurdum. O yüzden kusura bakmayın. Baya hiç ölüm ölü çıkmadı ya. Imposter hiç iş yapmıyor. Hayır. Siyah sen değilsin değil mi? Ben değilim de. Elektrikli görevlerimi yapıp direkt abi kamera. Kamerada çok bir şey olmazsa da şey yapacağım artık. Ne yapalım. Ben bu yeşilden şüphelendim ha. Beni gördü döndü. Acaba o da benim impostor olup olmadığımdan emin mi olmak istiyor? Oo, yeni görev. Lan öldürme hadi la. Hadi öldürme. Hadi hadi. Hadi öldürme. Hadi lan öldürmeyeceksin değil mi? Adam. Bak büyük bir ihtimal bu ha. Ben gidiyorum direkt raporta basıyorum. Güvenimi kazanmak için orayı kapattı. Yalnız kaldık. Aa, olmadı be. Bu nasıl bir çocuk ya? Biliyordum ha. Hiç kuşkusuz biliyordum ki ya. Hadi siyah oraya. Abi ya. Sonunda biri bulabildi ya. Keşke ölüleri de duysalar ya. Arkadaşlar bu ilk videom olduğu için bir oyun değil iki oyun oynayacağım. İlk videomda. Şu tur bitsin Among Us'ta bir sonraki oyunumuza geçelim. Hadi herkes oy. Abi herkes skip verdi ya. Olmaz ki böyle. Ya bir ölü bir de ben varım. Çok sıkıcı oluyor böyle ölü olmak ya. Bir de önceki tur imposter'dım şey ya. Hiç adam öldürmediğime rağmen çıktım ha. Arkadaşım neymiş be.
Neyse. Ve kazandı. Neyse arkadaşlar, diğer videoma, yani diğer oyunuma hemen geçiyoruz. Evet arkadaşlar, bir sonraki oyunumuz herkesin bildiği, sevdiği Brawl Stars. Şöyle biraz oynayalım. Al bunları, al al. Arkadaşlar birazdan kendime, bize yani kanalımıza özel klan da açacağım. Oradan gelmek isteyen varsa gelebilir. Onu aldırtmam. Alırsam büyük sıkıntıya girerim. Gel şimdi. Max hızlı. Üstelik bir de bunun hızlı olunca. Gel ya de hadi. Bari can çekmeden öl be. Can çekişmeden öl be. Vay be. Şöyle kulübümü, bu kulüpten çık, bu kulübe öylesine girmiştim. Hayır. Kulüp oluştur. Kulübümüzün adı Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kulübü kurdum geldim. Kulübümüzün adı Yalnız Bardak. Gördüğünüz gibi şu an tek kişiyim. Gelmek isteyen olursa gelsin. Yani gelmek istemeyen olursa da anlarım. Kendi kulübünüz varsa veya yoksa gelebilirsiniz. 800 kupa. Yorumlara yazın kaç kupasınız. Eğer kupanız 200, 300, 500 kupaysa bunu düşürürüm arkadaşlar. Gelebilirsiniz. Ama şu anlık yani 800 kupadan altını almıyorum kulübe. Hatta yani 800 kupa altını hiç almayacağım ya. Biraz hatta 1000 kupa yapalım şöyle. Tamam arkadaşlar. Böyle bir kulübümüz var. İsteyen gelebilir. Hemen biz maçımıza dönelim. Ne kaç dakika olmuş? 8. Arkadaşlar yorum atanların yorumuna kalp atıyorum. Ya yorumda istediğiniz oyunu veya yani adınızı, ID'nizi yazın. Arkadaşlık isteği gönderirim.
Ha. İnternet kasıyor. Kasma bir kere. Hadi gel bakalım. Ya Spike alacak büyük bir ihtimal. Aynen. Bir de onun ultisi yetti mi var ya. Hadi bakalım. Arkadaşlar sizinle beraber yani kupa da kasarız. Bilmiyorum artık, yorumlara ID'nizi yazın. Arkadaşlar ID'nizi yazdıktan sonra size arkadaşlık isteği yollayınca bana istek yol, ben zaten bana şey yapanları nedir onun adı? Bana daveti kabul ettiğinizde bana eğer takıma girme isteği attığınızda senin takipçinim diye yazın. Yani tanımadığım biri olursa, çünkü oynamıyorum. Oo, Mortis. Hayır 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 hayır. Neyse. Bana arkadaşlık isteği yollamak isteyen de hemen ID'm burada arkadaşlar. V Y G Y J 20 G arkadaşlar. Arkadaşlık isteği yollamak isteyen yollasın. Önceki tur Mortis'i öldük. Bu turda bir tur daha oynayacağım. Sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. Çok uzun olmasın. İlerideki videolarım daha uzun yaparım yani. Evet. Vay be, akıllı. Bu Penny bizi alır ya. Bir dahakine Mortis oynamayacağım. Kulübümün adı Yalnız Bardak ama sizlerin beni yalnız bırakmayacağını biliyorum ya.
Benim şu an alanda güzel ve yani güzel bir yer kapmam lazım ya. Yoksa büyük sıkıntı. Hayır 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 hayır. Ya sıkıştım ama ya. Tamam, çok güzel. Kardeşim ben Mortis'im. Isırırım sizi. Ya kardeşim siz birbirinizle uğraşın ya. Bana tahtı bu. Hayır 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 hayır. Hayır abi ya. Ben o tarafa baktım da neyse ya. Sorun değil. Evet arkadaşlar, dediğim gibi kanala abone olmayı, bildirimleri açıp beğenmeyi de unutmayın.